Dün arkadaşlarımızı ziyaret ettik, derneklerine gittik. Üçüncü kat, dördüncü kat diye. Bırak bir engelliler için. Biz normal insanlar oraya zor çıktık. Ben onu gördükten sonra dün akşam gerçekten çok rahatsız oldum. Bütün gece de yatamadım. Ben arkadaşları orada gördükten sonra bizim sosyal sorumluluk projeleri çerçevesinde onlara kendilerine 300 metrekarelik bir engelliler yaşam merkezini kuracağım sözünü verdik. Bugün de bunun protokolünü imzaladık başkanımızla. Özellikle ben Türkiye'de, bizim Kanada'da yaptığımız çalışmaların %15'ini, kazandığım paranın %15'ini biz sosyal sorumluluk projelerde harcıyoruz. Türkiye'de de %20'sini sosyal sorumluluk projelerde harcıyoruz. Özellikle Bingöl çevresiyle beraber biz 5 tane okul kütüphanesini yaptık. Bir tane taziye Kur'an kursu 1000 metrekareye yakın kültür mahallesinde yaptık. Karlova Kur'an kursu ve taziye evinde de yüklü bir yardımda bulunduk. Köyümün mezrasında bir Kur'an kursu ve taziye evini yaptık. Kendi köyümde de Mayıs gibi, Mayıs'tan sonra Haziran gibi inşallah bir cami yapmayı hedefliyoruz. Bu bizim sosyal sorumluluk projelerimiz sadece Kur'an kursu derneklerle değil, Türkiye'nin her yerinde engelli arabalar olsun, gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlara bu konuda sosyal sorumluluk projelerimiz kazandığımız paranın %20'sini paylaşıyoruz. Paylaştıkça hayat güzel, paylaştıkça büyüyoruz.
Evet, Sayın Fethi Zeki Mert derneğimizi ziyaret etti. Bizlerle hasbihal ederken engelli vatandaşlarımızın fiziki koşullarının çok kötü olduğunu yerinde gördü. Dolayısıyla ilk buluşmamız, ilk görüşmemizde güzel bir haberi bizlerle paylaştı. Bize dedi ki, ben dedi burayı sizler için uygun görmüyorum. Yaşam alanlarınızı daha kalife, daha güzel bir şekilde dizayn etmek amaçlı kendi bünyemde, şirketimle beraber sizler için bir engelsiz yaşam merkezi oluşturmak istiyorum. Tabii ki verilen bu güzel haber bizleri çok mutlu etti. Heyecanımızı paylaşmak istiyorum. Engelli üyelerimizle beraber bu güzel haberi yaydık. Hakikaten örnek alınması gereken bir davranış. Buradan edinilen tecrübe insanlığın ne kadar güzel bir noktada hizmet edildiğini gösterdi kendisi tarafından bizlere. Biz şahsımız ve camiamız ilimizdeki engeller adına bu merkezimizi tüm engel gruplarına yönelik hizmete açacağız hep beraber. Tüm vatandaşlarımızın faydalanacağı, sadece görme engeller değil, tüm engel gruplarını ayırt etmeksizin hizmet akdini sağlayacağı bir merkez olacak. İnşallah Sayın Fethi Zeki Mert'in destekleri zaten kendisinde söylediği gibi devam ediyor. Biz orada Bingöl'ün misyonuna, vizyonuna yakın, yakışır bir şekilde hizmet aktını gerçekleştireceğiz. Şahsım ve camianın adına sizleri canı gönülden tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çok bahtiyar olduk. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.